Hocam, Tevhid ve Sünnet cemaatinin yazılı ve görsel davetinde hakimiyet Allah'ındır vurgusu ön plana çıkıyor. Ayet-i kerimeden alınan bu cümleyi açıklar mısınız?
Evet. Tevhid ve sünnet davetinin temel meselelerinden bir tanesinin hakimiyet Allah'ındır olmasının önce isterseniz sebebini açıklayayım. Ondan sonra ne anlama geldiğini açıklayayım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ki bizim yanımızda Allah'a iman ilkeleri arasında bir fark yoktur. Çünkü din bir bütündür. İnanılması gereken esaslar da, reddedilmesi gereken esaslar da hepsi aynı önemde ve hepsi aynı ehemmiyettedir. Yani daha açık bir ifadeyle Allah'ın rızık vermesiyle otorite sahibi olması arasında, Allah'ın yaratması, mülkün sahibi olmasıyla Allah'ın kanun koyucu olması arasında bizim için hiçbir fark söz konusu değildir. Peki niye öyleyse insanların Allah'a şirk koştuğu bir çağda diğer esasları dillendirmekle beraber daha ziyade hakimiyet Allah'ındır vurgusunu yapıyoruz? Çünkü insanlar tarih boyunca Allah'ın otoritesine karşı hiçbir zaman bu kadar haddi aşmadılar. Gece gündüz aralıksız bir şekilde sürekli Allah'ın otoritesine nazire yaparcasına, Allah'ın hükümranlığına isyan edip kafa kaldırırcasına biri laikliği tavsiye ediyor. Din ayrıdır, devlet ayrıdır e, diyor. Ve hiçbir surette Allah'ın dini onların devletlerine karışamıyor ama onlar istedikleri gibi Allah'ın dinine müdahale ediyorlar. İstedikleri gibi Allah'ın dininden bazı şeyleri eksiltip bazı şeyleri çıkarabiliyorlar. İnsanların büyük bir çoğunluğu ben demokratım diye övünebiliyor. Ben demokratım demek, ben Allah'ın otoritesini kabul etmiyorum demektir. Ben inanıyorum ki Allah olan, ilah olan, Rab olan halktır ve bu vazifeyi halk yerine getirmelidir demektir. İnsanlar bu kadar pervasızlaşınca Allah'a karşı biz Müslümanların vazifelerinden bir tanesi, temel vazifelerimizden biri وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, Rabbini tekbir et. Eğer müşrikler onun hakkından çalıyorsa sen Rabbini tazim et. Müşrikler Allah'a hakaret ediyorsa sen Rabbini tazim et. Bizim vazifelerimizden bir tanesi de budur. İnsanların otorite konusunda Allah'a isyanını gördükçe, batıl ideolojileri ve ilahları yücelttiklerini gördükçe biz de açıkçası meydan okumak için ısrarla hakimiyet Allah'ındır diyoruz ve bunun altını bunun altını çiziyoruz. Peki hakimiyet Allah'ındır tevhid ilkesine bir insanın hakkıyla inanabilmesi için neler yapması gerekmektedir? Allah'ın kitabını incelediğimiz zaman Bu konuda dört ana madde olduğunu görürüz. Yani bir insan dört ana maddede eğer itikadını ve amelini düzenlerse hakimiyet Allah'ındır ilkesine inanmış olur. Bunlardan birincisi nedir? Otoritenin, yasamanın, kanun yapmanın sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olduğuna itikat etmektir. Böyle inanmak, böyle dinlenmektir. Allah azze ve celle ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Hangi konuda ihtilaf ederseniz edin, onun hükmü Allah'a aittir buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle diyor ki: اِنِ الْحُكْمُ اِلَّا لِلّٰهِ اَمَرَ أَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اِيَّهِ. Hüküm yalnızca ve yalnızca, sadece ve sadece Allah'a aittir ve Allah sadece kendisine ibadet etmenizi size emretti. ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ. İşte dosdoğru din budur. وَلَٰكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat insanların çoğu bu hakikati bilmiyorlar, bu hakikatin farkında değillerdir. Başka bir ayet-i kerimede Allah müşriklerin batıl inançlarını reddetmek için buyuruyor ki: lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Burada takdim ve ta'hir vardır. Yani hüküm sadece ve sadece Allah'a aittir ve siz bir gün Allah'a döndürüleceksiniz. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle buyuruyor ki: فَالْحُكْمُ لِلّٰهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ. Hüküm sadece yüce ve büyük olan Allah'a aittir buyuruyor Allah azze ve celle. Başka bir ayet-i kerimede Allah diyor ki: وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah kendi hükmünde hiçbir kimseyi ve hiçbir şeyi ortak ortak kabul edecek değildir buyuruyor. Haliyle Müslüman birinin İslam dininde olabilmesi için veya kalabilmesi için hakimiyetin, otoritenin, yasamanın Allah'a ait olduğuna itikad etmesi gerekir. Bu birinci madde. İkinci madde ise Allah'ın kendilerini makamla, mevkiyle imtihan ettiği yöneticilerin Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeleri, Allah'ın yasası ile insanların arasında hükmetmeleri gerekir. Allah azze ve celle Davud aleyhisselama hitap ederken buyuruyor ki: Ya Davudu inna cealnake halifeten fil ardi fahkum beynen nasi bil hakki ve la tettebi'il heva. Ey Davud, biz seni yeryüzünde halife kıldık. İnsanların arasında hak ile hükmet ve sakın hevaya tabi olma. Eğer bir yönetici Allah'ın indirdikleri ile hükmetmiyorsa o hevasına tabi oluyor demektir. Aynı tehdit ve aynı uyarı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de yapılmıştır. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkuma beynen nasi bima erakallah. Muhakkak ki bu kitabı hak ile sana indiren biziz. Ta ki sen insanların arasında hak ile hükmedesin diye. Yahudiler Medine'ye hicret ettikten sonra Allah Resulü, Allah Azze ve Celle peygambere dedi ki وَاَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. Onların aralarında Allah'ın indirdiği ile hükmet ve sakın onların hevalarına tabi olma buyurdu. Demek ki bir yöneticinin kulluktaki birinci vazifesi sadece insanların arasında Allah'ın şeriatıyla hükmetmesidir. Etmezse ne olur? Bir yönetici Allah'ın yasalarını bir kenara koyar, batıdan ithal edilmiş veya beşer ürünü olan veya örfün, ananenin gereği olan bir anayasayla insanların arasında hükmederse Allah ile arasındaki bütün bağı koparmış, uluhiyet iddiasında, rububiyet iddiasında bulunmuş, haddini aşmış, çizginin dışına çıkmış demektir. Firavun için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Firavun dedi ki "Kâle ene rabbukumul a'la." Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi Firavun diyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayet-i kerimede diyor ki Firavun dedi ki "Ma alimtu lekum min ilahin gayri." Ben sizin için kendimden başka bir ilah tanımıyorum dedi. Herkes bilir ki Firavun da bir anadan doğmuştur ve Firavun'un burada kastettiği sizi yaratan benim demek değildir. Veya Firavun'un burada kastettiği sizi yoktan var eden benim demek değildir. Çünkü Firavun kendisi de başka bir baba ve annenin çocuğudur. Firavun'un burada kastettiği nedir? Sizin terbiye ediciniz benim. Neyin doğru, neyin yanlış, neyin helal, neyin haram olduğuna karar verecek olan benim. Haliyle bir yönetici Allah'ın şeriatıyla hükmetmez ve beşeri anayasalarla hükmederse firavunlaşmış, rububiyet ve uluhiyet iddiasında bulunmuş olur. Ve Rabbimizin muhkem ayetlerinden bir tanesi şudur ki: وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler, işte onlar kafirlerin ta kendileridirler. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridirler. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridirler diye Maide suresinde peş peşe üç ayette Rabbimiz böyle buyuruyor. Onun için yöneticilerin vazifesi Allah'ın indirdiğiyle hükmetmektir. Üç, biz yönetilen insanların, yönetilmekle imtihan edilen insanların bu hakkı ve bu yetkiyi sadece ama sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a vermeleridir. Müslüman, otoriteyi, yasamayı, teşri hakkını ne bir parti başkanına, ne bir devlet başkanına, ne bir mezhep imamına, ne bir din alimine, ne bir kabile reisine, Allah'ın dışındaki hiçbir varlığa vermeyen insandır. Niçin? Çünkü bu tevhiddir. Allah'a ait olan bir hakkı Allah'tan başkasına tanıdığınızda, ister itikat olarak, ister amel olarak bunu yaptığınızda o varlığı kendinize Allah edinmiş olursunuz. İlah ve Rab edinmiş olursunuz.
Hatta bununla alakalı Tevbe suresinde Allah bizden önce kendilerine kitap verilen insanların düştüğü bir durumu müminlere izah ediyor. Diyor ki: "İttehazû ahbârahum ve ruhbânahum erbâben min dûnillâhi vel Mesîh ibn Meryem." Onlar papazlarını, onlar rahiplerini ve Meryem'in oğlu İsa'yı Allah'ın dışında Rabler edindiler diyor Allah azze ve Celle. Ne demek bu? Rabler edinmek. Peygamberimiz bu ayeti okuduğunda Hristiyanlıktan yeni ayrılmış, İslam'a yeni girmiş olan Adi İbni Hatim Peygamberimizin bulunduğu meclise girdi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, biz onlara ibadet etmedik. Biz onlara ibadet etmedik. Adi İbni Hatim bu ayeti duyunca ne anladı? Bir insan birine secde eder, bir insan birine ruku eder, birine kurban keser, ona ibadet etmiş olur ve onu Allah'ın dışında Rab edinmiş olur. Biz ne alimlerimizi, ne abidlerimizi, ne de peygamberlerimizi bu anlamda Rab edinmedik. Peygamberimiz Adi'ye sordu. Onlar Allah'ın helal dediği şeylere haram dediler. Haram dediği şeylere helal dediler. Siz de onlara tabi olmadınız mı? Evet ey Allah'ın Resulü. İşte bu sizin onlara yapmış olduğunuz ibadetinizdir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki bir insan hakimiyet hakkını din adamı bile olsa, peygamber bile olsa, yani İsa aleyhisselam bile olsa, hakimiyet hakkını, otorite ve yasama hakkını Allah'tan başkasına tanıdığı zaman, Allah'tan başkasının yasalarına ittiba ettiği zaman, Allah'tan başkalarının kanunlarına göre hayatını düzenlediği zaman onu Allah'ın dışında Rab edinmiş ve ona ibadet, ibadet etmiş olur. Dördüncüsü ise ne olursa olsun, ister dini ister dünyevi bir ihtilaf söz konusu olduğunda Allah'ın kanunlarının dışında kanunlarla hükmeden mercilere başvurmamaktır. Çünkü biz insanız. Allah azze ve celle bizleri farklı tabiatlarda yaratmıştır. Bir arada yaşadığımız zaman elbette ki bazı konularda anlaşmazlıklar yaşayacağız. Bazen ticaret konusunda, bazen aile hukukunda, bazen dini meselelerde ihtilaf edeceğiz. Bu ihtilaf durumunda ne yapmalıyız? Allah bunun yolunu bize göstermiştir. Hüküm ve hikmet sahibi Allah'a başvurmak ve Allah'ın hükümlerine göre sorunlarımızı çözmek. Ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah azze ve celle: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Herhangi bir konuda ihtilafa düştüğünüz zaman, bu nekire şart, şart siyakında geldiği zaman umumiyet ifade eder. İster dini, ister dünyevi, ister ticari, ister ailevi, ister küçük, ister büyük. Hangi konuda ihtilafa düşerseniz onu Allah'a ve Resulüne götürünüz. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız dedi Allah. Bir ayet sonra, bu Nisa elli dokuzdu. altmışıncı ayet-i kerimede ise Allah bunun pratik bir örneğini bize anlattı. Yani ya Rabbi, faraza nefsimize yenik düştük.
İhtilaf yaşadığımız bir konuyu Allah'a ve Resulüne değil de bir aşiret reisine götürdük. Beşeri yasalarla hükmeden bir mahkemeye mahkemeye götürdük. Allah'ın kanunlarına göre değil de farklı bir dine, Hristiyanlığa, Yahudiliğe göre hükmeden bir din adamına götürdük. Ne olur bizim durumumuz? Allah Azze ve Celle dedi ki: "Elem tera ilellezine yaz'umuna ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike yuridun en yetehakemu ile't-tağuti ve kad umiru en yekfuru bih ve yuridu şeytanu en yudillahum dalalen ba'ida." Sana ve senden önce indirilenlere iman ettiklerini zan edenleri görmüyor musun? Yani demek ki bir grup insan var. Bunlar hem Allah'a ve Resulüne iman ettiklerini söylüyorlar, hem de geçmişte indirilmiş peygamberlerin kitaplarına iman ettiklerini söylüyorlar. Ama Allah diyor ki onlar iman ettiklerini zan ediyorlar. Allah onların imanlarını kabul etmemiş. Niçin? يُرِيدُونَ اَنْ يَتَحَاكَمُوا اِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا بِهِ. Onlar tağutu reddetmekle emrolunmalarına rağmen tağuta muhakeme oluyorlar. Yani bir sorun yaşadıklarında Allah'a ve Resulüne değil de Allah'ın ve Resulünün kanunlarının dışında kanunlara göre hükmeden insanlara başvuruyorlar. Allah bunların imanlarını bir çırpıda boşa çıkarmıştır ve bunların dünyada da ahirette de hüsrana uğradıklarını söylemiştir. Haliyle Müslüman hiçbir ihtilafında eğer Allah'ı tek otorite ve hakim kabul ediyorsa Allah'ın kanunlarının dışındaki kanunlara başvurmaz. Bu mümkün değildir. Bu dört tane maddeyi bir araya toplayan kişi hakimiyet Allah'ındır ilkesine inanmış ve iman etmiş demektir.
حين أقبلت على العلم آه وما كنت تهوين سوى العلياء جاها آه جاها.